Beşiktaş'ın Çek yıldızı için yeni formül aranıyor. Cengiz'in sağa geçmesi ve Rafa krizinin ardından on numarada kullanılan Cerny'ye bu defa sol kanat gözüktü. Beşiktaş zorlu Samsunspor maçında sahasında iki puan daha bırakarak seri yapma şansını kaybetti. Takımda moraller yine düşerken, teknik direktör Sergen Yalçın da farklı arayışlara girmiş durumda. Rafa Silva krizi patlayınca tecrübeli teknik adam, on numarayı Cerny'ye emanet etmişti. Cengiz Ünder'in sağ kanatta etkili olmasına rağmen, gerçek bölgesi sağ olan Cerny yeni rolünde bocaladı, performansı düştü, morali de sarsıldı. Bu tablo üzerine Yalçın, Benfica'da da bu bölgede oynayan Orkun Kökçü'yü gerçek pozisyonu olan on numaraya çekme kararı aldı. Abraham'a kesik, bu değişiklikle birlikte Cerny yeniden kanatlara dönecek. Önce sağda başlayacak olan yıldız oyuncunun, Karagümrük maçında sol çizgide denenmesi planlanıyor. Bu durumda haftalardır ilk on bir şansı bekleyen Jota Silva'nın da hayalleri suya düşecek. Sol kanatta görev yapan Portekizli oyuncu, Antalyaspor maçındaki performansı ve attığı gol sonrasında Samsunspor karşısında ilk on birde sahaya çıkmayı ümit ediyordu. Öte yandan Sergen Yalçın'ın, Abraham yerine santrfor'da El Bilal'i kullanmakta kararlı olduğu öğrenildi. Solda da etkili, kariyerinde elli bir maçta sol kanatta oynayan Cerny, bu bölgede on üçer gol ve asist üreterek dikkat çeken bir verimlilik yakalamıştı. Beşiktaş'ta ise henüz sol kanatta görev yapmadı.